Hepinize merhaba arkadaşlar, hepinize hoş geldiniz. Bugün ne çekiyoruz?
Hayır. Ne çekiyoruz?
Bu mal uyuyor bu.
Hapishaneden kaçış.
Neden? Neden uyuyorsun acaba? Soru sorabilir miyim? Neden uyuyorsun?
Ne kaçıyor? Lan ekmeğimi alma.
Ekmek mi?
Yahya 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 Yahya.
Maymun.
Bir dakika şunu da yazsana Yahya.
Elmas, elmas.
Ya şunu da yazsana.
Al, avucunu yalarsın.
Kaskımı geri ver.
Oo.
Kaskımı geri ver. Kaskımı geri ver.
Tamam, kavga etmeyin.
Kaskımı geri ver.
Tamam tamam tamam, kavga etmeyin. Dur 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 dur.
Kaskımı ver.
Tamam veriyorum.
Acıktım lan.
Tamam.
Ana.
Woo!
Ben kaçarım buradan, çok kolay olacak.
Bitti. Başkanım sabahı düzeltsenize.
Lan Yusuf, tabloların içinde bir şey yok. Yusuf, tablolarda bir şey yok.
Evet yok.
Anam. Ha şimdi yukarıda ya. Ya bence seni saçmalama.
Ben de kazanıyorum.
Ha buraya düşmeyin he.
Ya kim bu bana?
Bak bura dikkatli.
Oraya düşersek ne olur?
Ben çıkarım ki.
Oraya düşersek ne olur?
Çimenlerden çimeni kırarım çıkarım.
Yusuf oraya düşersek ne olur?
Yo yasak yasak.
Oraya düşersek ne olur?
Ölürsün.
Ölürsek ne olur?
Sana birazdan göstereyim.
Ya Yusuf bunlarda da yok.
Evet. Nereye koydun ya, bu imkansız.
Yusuf ben açım ya. Açlığımı gidereceğim.
Ben de açım ya.
Lan ekmek ekmek.
Yunus Ameyer 500 lavın içinde yüzmeye çalıştı.
Ya işte ondan sonra gideceğiz.
Ana!
Yahya Ameyer
Önemli zamanlarda.
Allah ben nerede doğdum?
131 lavın içinde yüzmeye
Önemli zamanlarda.
Yusuf!
çalıştı.
Ne benim zaman?
Ya beni getir Yusuf!
Çoğu 64 tane var.
Yusuf! Yusuf!
Ne?
Oğlum boğuşuyor burada. <laughs>
Lan sen şey yapmadın mı? Checkpoint almadın mı?
Yunus Ameyer 500, örümcek tarafından katledildi.
Sen malsın var ya.
Işından Yusuf'a lan.
Oğlum Yusuf beni ışınlandır. Işınlandır beni. Boğuşuyor burada. Hayırdır lan siz?
Sen bana ışınlan.
Hayırdır ha? Hayırdır lan siz? Hayırdır lan?
Yunus Ameyer 500, örümcek tarafından
Bana ışınlan.
Aha burada doğdum.
katledildi.
Dur şurada boşluk vardı.
Çabuk checkpoint al. Mal.
Tamam hadi.
Herhalde oldu. Ya bak. Tabloların arkasında yok. Yukarıdaki şeylerde de yok. Oğlum nerede?
Ya bu örümceğe aşık oldum lan.
Oğlum örümceğe bak. Ben daha demin seninle boğuştum değil mi lan? Boşluk. Ne diyor lan?
Aa.
Bak buna gelin, buna bakın bak. Keltoş şey var.
Bakalım. Nerede kötü?
Senin en sevdiğin adam kim biliyor musun? Bu karı.
Ya oğlum Yusuf. Şu yukarıdaki ne var ya? Allah ben nereye girdim?
Allah.
Yusuf ben bir yere
Nereye gidiyorsun?
Mama nereye gittin mama?
girdim. Vay.
Mama.
Sen neredesin baba?
Dur dur dur. Baba sana ne olmuş? Allah.
Hadi şimdi ne yapacağınız?
Hadi gidelim.
Ne yapacağız?
Uy bunlar çok zeki.
Checkpoint aldım.
Aldım. Abi mi lan bu?
Ya.
Abi. Ya bu bebek oyuncağı ya.
Adam hile yapar oğlum rahat ol.
Ona bir böcek girdi içeri sizin kararınız.
Nasıl lan? <gasps> Ya böcek var içeride.
Ben olsam koşardım ya.
Böcek mi orada?
Yahya Ameyer 131 lavın içinde yüzmeye çalıştı.
Bari checkpoint al bir şey ölseydim.
Ana doğru lan, checkpoint almadım.
Aldım.
<laughs>
Alacağım lan.
Hadi bakayım ya. Ay diyor kaşar. <laughs> Ulan burada girecek.
Al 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 al. Aldım aldım aldım.
Yahya Ameyer 131 lavın içinde yüzmeye
Adam çok uzakta dedi
Beni
çalıştı.
ya.
izlesene, beni izle. Oğlum ölüyor.
Yunus Ameyer 500 lavın içinde yüzmeye çalıştı.
Checkpoint aldım lan iyi ki. Allah lan. Oğlum ben checkpoint aldım ama.
Oradan gitme. Ters tarafından git.
Oğlum nasıl geleceğim ben burada?
Aldım cash point. Hadi görüşürüz.
Yusuf ışınlandır beni.
Işınlan bana. Yo bekle bekle abini.
Zombi var lan burada. Zombileri öldüreceğim.
Yunus Ameyer 500, Yunus
Allah.
Ne yapacağız abi?
Ameyer 500, Yusuf
Koş! Yadır
Ben burayı
Ameyer
yadır yadır.
zaten bitirdim
Lan!
99 konumuna ışınlandı.
oğlum. Lan oğlum gidemiyorum yanına.
Gidemiyor.
Öldüreceğim seni. Allah. Ana ben bunu bulmuştum sandıktan. Dur ya dur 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 ya. Ya dur.
Ne yapıyorsun?
Ya dur ya dur ya dur. Ya çık.
Ne yapıyorsun?
Yani buralarda anam. Buralarda bir şey olabilir.
<laughs>
Olabilir ya, bu ne ya?
Lan mallar görmedi hala.
Allah belasını.
Neyi?
Lan bunu nerede buldun bu sandığı?
Neyi?
Oğlum sandığın içinden çıktı.
He doğru, sandıktan çıkmıştı.
Nasıl? Adam çok iyi bir şey geldi. Koş koş koş.
Geber kaçar ya.
Peki durun.
Buralara baksanıza. Oo burada çakmak var. Abo.
Çakmak mı?
Yanasım geliyor ya.
Oğlum ya biz bitirdik he. Yusuf biz bitirdik he.
Lan bekle dur. Ya bilemiyorum.
Buradan içeri geçmek yasak mı?
Bilmem.
Yasak kardeşim, yoksa öldürürüm seni.
Hadi git.
Ya yasak.
Hadi git.
Yasak Yusuf in yasak.
Aa!
Oo burada ne var acaba?
Peki dur, aklıma çok iyi bir şey geldi.
Yo yo burada ne olabilir? Oha içinden geçiliyor lan. Kafam çıkıyor yo yo. Yo nereye gitti lan? Geberdi mi lan bu?
Nereden?
Ne yapıyorsun lan?
Checkpoint almayı
Hile bas. Yapma.
<laughs>
Hile bas.
Ne oldu?
Hile yapıyor. Yo yo öldürürüm. Eğlenirsin. Eğlenirsin. Eğlen.
Ya Yusuf ya.
Tamam tamam tamam. <laughs> Kaç.
Yunus bunu.
Ver. Yusuf sen tuzak yaptın değil mi?
<laughs> Oğlum.
Neredesin? Burada mı?
Direkt önümde lav çıktı. Ben mal mıyım? Önümde direkt lav var.
Neredesin lan?
Ben malım herhalde.
Aa, ne var lan burada?
Allah Allah.
Oo yo yo yo. Yo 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 yo.
Ne lan?
Mal ölüyor. Ananı buralarda şey olabilir mi acaba?
Oğlum. Ya gitme ya.
Oo. Mallah.
Aa çıkış olabilir mi? Bir
Evet güç lan. Lan. <laughs>
enayi bakalım burada ne varmış.
Aa ben bir yer buldum Yusuf. Ben sandığı bitirdim.
Ne ne ne? Ne ne ne?
Burada çözdüm.
Nerede lan bu? Lan ben.
Kaç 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 kaç.
Koşun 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 koşun.
Nerede lan bu?
Ya vallahi biliyorum.
Oğlum. He.
Ne yapıyor?
Ya senden daha iyi anladım.
Ne buluyorsun lan?
Ay!
Gidiyoruz.
Çekil. Bura nere?
Arayın, bir şey arayacaksınız burada.
Abi yerlerde oğlum. Ya çok apaçık belli yerde oldu.
Malları hala bulamadım.
Aa, buldum ben.
Ne buldun? O buldu.
Şimdi diyor.
Aha enayi.
Aa buldum. E boş.
Onu ne buldum? Enayi.
He ben anladım. Önceki yerden alacağız.
Neyi?
Önceki yerde bir tane iki tane şalter vardı ya. Ya biz mal.
En baştan gideceğiniz.
Ya lan.
Gol!
Buradan nasıl geçeceksiniz? Oradan kıracaksınız.
Bekle ben oradan kırdım bile.
Nereye gideceğiz?
Gel lan ya. Ben kırdım bile oradan.
Her şeyin tersini yapıyorlar.
Oğlum buranın tersi yok mu orada?
Ya bu ne ya? Çok zor ya.
Bura tersten yapılmıyor
Ya ne?
Yahya Ameyer 131
Vallahi siz kendi mallığınızı yaptınız.
Yusuf bura tersten yapılmıyor.
lavın içinde yüzmeye çalıştı.
Vallahi kendi mallığınızı yaptınız. Şimdi en başa doğru gitmeye çalışın.
Gidilmiyor işte bak yer yok yok.
Tamam hadi ben size kıyam olsun. Bu parkuru yapın bakayım.
Allah belasını.
Aa! Biraz.
Allah!
Yahya Ameyer 131 lavın içinde yüzmeye çalıştı.
Checkpoint.
En baştan geliyorsunuz oradan.
Yunus Ameyer 500 lavın içinde yüzmeye
Burayı yapıyorsunuz.
Checkpoint alalım.
çalıştı.
5 puan sadece.
Zaten tekte bitireceğim ama neyse.
<laughs>
Allah!
Yahya Ameyer 131 lavın
Allah!
Noob.
içinde yüzmeye çalıştı.
Bekle dur lan.
Buradan çıkacağınız.
Yunus Ameyer 500 lavın içinde yüzmeye çalıştı.
Demek götürdün Allah ilk başta çık. Aa!
Yunus Ameyer 500 lavın içinde yüzmeye çalıştı.
Buradan hop diye çıkacaksınız. Hızlı koşun. Ne yaptın lan yo? <laughs> Ya çok zekisin. Kırın bakayım. Geri gidiyoruz.
Oğlum bu tuşun basılı kaldı, her şeyi kırdım valla.
Hadi gelin. Geçiyorsunuz. Dur sizi çekeyim. Oh oh yo yo. Ya. Ya ya.
Yahya Ameyer 131 lavın içinde yüzmeye çalıştı.
Oo ya mantıklı düşündü. Oradan doğacak şimdi.
Yunus Ameyer 500 lavın içinde yüzmeye çalıştı.
Lan şu zombi tekrar geldi. <laughs> İki zombiyle savaşacaksınız burada.
Tamam. Hazırla. Bebeğin yavru.
Yedim yedim. Tekneye oturtturalım. Gel diğeri de gelsin.
Yahya Ameyer 131, zombi tarafından katledildi.
Enayi iki tane.
Allah kim vurdu lan? Allah biri vurdu.
Tabelaları kırıyorlar.
Lan! Minik zombi.
Lan doğurdular lan.
Minecraft'ın en iyi
Oğlum.
Yunus Ameyer 500, zombi tarafından
canlısı. En güçlü.
Ananı sıçtılar seni ağzına.
katledildi.
Ya çabuk çıkın buraya şeye koy, çabuk çıkın.
Yahya Ameyer 131, zombi tarafından katledildi.
Sıçtı. <laughs>
Aa! Oğlum o da geçiyor.
Yunus Ameyer 500, zombi tarafından katledildi.
Aa! Ya Yusuf ya öldür şunu.
Tamam.
Yapıyorlar bana.
Lan bu da bana.
<laughs>
Allah gelme lan. Minik velet.
Ya nasıl geçeceğim ben?
Velet. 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 Ya oğlum velet değil.
Sıçtı seni.
Yunus Ameyer 500, Yahya Ameyer 131
Ya oğlum.
Ya çabuk geç ya çabuk.
tarafından katledildi. Yahya Ameyer 131,
Lan çabuk geçin.
Ya Yusuf yere kırmışsın ha.
zombi tarafından katledildi.
Ya çık çık.
Ya ölüyorum.
Öl lan bana ne?
Yahya Ameyer 131 lavın içinde
Tamam şimdi buraya koyacağım.
Aldım şarteli aldım.
yüzmeye çalıştı.
Şarteli almışım.
Hızlı olmanız lazım.
Abi koyulmuyor.
O zaman kır bir şeyler.
Abi çekil. <laughs>
<laughs> Giremiyor. Hadi kırdım, hadi geç.
Evet tamam.
Oğlum.
Bekle şimdi burada Yahya'yı bekle. Yo gel bana şu. Yunus gel buraya. Mal.
He.
Gel.
Zombi, zombi.
Ya zombi getirme hayvan. Ya mal ya. Zombi niye getirdin? Ya Yusuf öldür şunu kılıçla. Game moddasın.
İyi de ölmüyor lan.
Öldür. Öldür bana getiriyorsun.
Lan bloklar kırılıyor işte, ben bunu
Yunus Ameyer 500,
Ya
öldüreceğim diye.
zombi tarafından katledildi.
belasını ya. En baştan gidiyor.
Öldü.
En baştan gidiyor.
Hayır hayır iyi iyi hadi haydi.
Ya tablolar falan her şey yerler komple her yer kırılmış Yusuf.
O 9 milyon. Elmas, elmas.
Ya boş ver. Lan ne ara çözdün lan orayı?
İptal olsun be.
Hayır lan Yunus pes etme.
Bak kırdım. Oğlum ben burada bir yer buldum. Elmas beleş.
Yo gel.
Bekle
Oğlum ben burada beleş elmas buldum.
Ya ben şunu neden
Elmas buldu. Yo gelsene.
Evet sandık yerine elmas buldum.
Yahya Ameyer 131 lavın içinde yüzmeye çalıştı.
<laughs>
Oğlum bu yok da. Allah ya.
Aa gitti blok. Yo neredesin?
Ay bir tane daha blok gitti. Yanlışlıkla blok koydum.
Yo koyma koyma.
Allah.
Yanlışlıkla koydum.
Ya he blok vermeyin. Buraya checkpoint'inizi almanız lazımdı. Almadınız.
Ya blok kaldı ya, bunu kırayım.
Ya neredesiniz oğlum?
Yeniden doğma noktası ayarlandı.
Hemen.
Oğlum ben kıracağım.
Sadece geceleri ve gök gürültülü
Yo sen neredesin?
Buradayım.
fırtınalarda uyuyabilirsiniz.
Çabuk gel.
Allah ya neyse.
Geliyorum.
Yusuf ben burada mal yazısı buldum.
Ya bir durun lan, bir durun. Her şey tersine gitti.
Yahya Ameyer 131, Yahya Ameyer 131, Yusuf Ameyer 99 konumuna ışınlandı.
Lan hile yapıyor ya, yere atla.
Ya.
Yunus Ameyer 500 lavın içinde yüzmeye çalıştı.
Ya bu şimdi buraya checkpoint alacaktın ya malı.
Ya.
Arkadaşlar bunlar noob.
Ya ben burada ölüyorum ya. Ha.
Checkpoint'ini aldın mı Yunus?
Aldım.
Tamam. Yunus bekle bekle.
Yunus ışınlanayım ben.
Ya oğlum bekleyin ya.
Ben Yunus ışınlanayım yani.
Ya hiç anlamadım ben şu an olayı. Bir yer buldum orada mal yazı yatıyor.
Ya.
Elmas aldım beleşe. 18
Yahya Ameyer
Yani tüm eşyası
elmasım oldu.
131, Yahya Ameyer
maalesef gitti.
Yo.
Neyse ben şuradan gidiyorum.
131, Yunus Ameyer 500
Tamam gel. İkiniz de checkpoint'inizi aldınız.
Aha bir şey buldum.
konumuna ışınlandı.
Gidiyorsunuz ikiniz de.
Bu ne lan? Aa!
Mal düştü.
Oy!
Yunus Ameyer 500 lavın içinde
Kim kapattı onu?
Ben. <laughs>
yüzmeye çalıştı.
Düştü Yunus. Elendi. Ya yo şimdi arkadaşını bekle, arkadaşını elenmedin de
Ne alaka, elenmedim.
Ama ben gidemiyorum.
arkadaşını gidemezsin tabii.
Aa buldum. Yaya gel, çıkışı buldum ya.
Nasıl?
Neredesin?
Bura ne? Görürsün buldum, görürsün buldum. Neredesin lan?
Ya Oğlum ya.
Yunus Ameyer 500, Yahya Ameyer 131
Yo, öldürmek yasak.
Yahya Yahya.
tarafından katledildi.
Bekle.
Ya tüm eşyalar senin yüzünden gidiyor ya.
Çıkışı bulamamışlar.
Ya Yusuf bekle, öldürmeye çalışma Yahya'yı.
Tamam.
Tamam, öldürmeyeceğim sizi, öldürmeyeceğim.
Tamam hadi.
Burası neresi?
Of Yahya gidiyor Yahya. Yahya Yaşar gidiyor Yahya Yahya.
Yunus Ameyer 500 konumuna ışınlandınız.
Yapmayacaktın Yahya onu.
Yunus Ameyer 500,
Yo, öldürmeyeceksin öldürmeyeceksin.
Ne çıkışı buldum, çıkışı
Yunus Ameyer
Eğlenirsin.
buldum.
500, Yahya Ameyer 131, Yusuf Ameyer 99,
Lan çekil, ben gideceğim. Kır kır kır.
Aa, kapı, kapı, kapı.
Yunus Ameyer 500 konumuna ışınlandı.
Ay kapı. Çekil, çıkış orada.
Maglandılar.
Yok orada.
Allah ya.
Aa, çıkış, çıkış. Lan çıkış değil mi?
Çıkış. Lan. Oğlum bu ne?
Ne maglandılar? Geçemiyorlar çünkü orada görmez blok var.
Oh! Aa tamam.
Bakın görmez bloğa yakalandılar.
Allah.
Neredeler bunlar?
Oğlum. Aha sandık.
Ne ya?
Sandık bulmaya çalışacaksınız.
Sandık buldum ki.
Lavlı sandık olabilir. Olabilir yani.
Yusuf sandıktan basama. Şey plakası çıktı.
Ya nasıl zor bu ya?
Evet olabilir.
Git git bitmiyor.
Yusuf bu ne?
Bu lavın içinde bir şey var ama. Lavın içinde.
İçinde mi?
Evet bir şey var.
Ya Yusuf ya imkansız yer yapmışsın.
Ya nereye gitti lan? Eğiliyor. Aha mal yine ölüyor.
Yunus Ameyer 500 lavın içinde yüzmeye
Öldü.
Oğlum hızlı gitmeme.
çalıştı.
Hızlı gitme ya.
Yunus orada doğdu.
Koş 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 koş. Açılmıyor niye?
Çünkü maglı. İzleyin arkadaşlar.
Nasıl kırıl?
Ben bir şey buldum.
Kırmak yasak.
Görünmüyor.
Ya Yusuf!
Ne?
Cidden bunu mu yaptın yapa yapa?
Ya görünmez mi?
Yusuf kurtar, çıkar beni buradan. Bekle oradan.
5 dakika buradasın.
Bekle o zaman ben de beynimi kullanırım.
Kullan.
Allah ya.
Yahya nereye gitti? Yahya neredesin? Oradaymış. Bir sandık bulacağınız.
Tamam Yusuf ben çözüyorum sanırım.
Tamam mı?
Oğlum tüm bu sandıklar boş.
Bak şurada bir tane sandık var ama alamıyorum.
O gözü ben kapalı. Ya Yusuf.
Burada bir tane sandık var.
Ya Yusuf beni izle en iyisi. Ben kopya verirsin, beni izle. Oğlum Yusuf ben bir yerler buluyorum. Yusuf ben sanırım çıkıyorum. Aha sandık. Allah belasını ya.
Yahya, Yahya Yaşar, Yahya Yaşar.
Bu ne?
Yahya Ameyer 131 lavın içinde yüzmeye çalıştı.
Öldü.
Ne?
Bakın sandık bulacaksınız. Lavlı sandık. Kısaca bu. Lavlı sandık.
Lavlı sandık ne lan?
Şu an onun olduğu yerde duruyorum.
Aha.
Ne?
Tamam bozdum.
Boş.
Ne Yusuf yok?
Ya.
Neredesiniz? Burada Yunus.
Ya Yusuf ben.
Yaşar, Yaşar.
Yusuf.
Maglandı, Yahya geldi.
Hiçbir şey koymadın mı cidden?
Ay onu ben aldım.
Ya Allah belasını ya. Oğlum.
Lavlı sandık diyorum sana.
Ah!
Lav mı sandık? Aa, burada lav var.
Yahya Ameyer 131 lavın içinde
Sandık nerede?
Bu lav değil.
yüzmeye çalıştı.
Yunus ezberlemiş gibi.
Lavlı sandık.
Of.
Oha lan. Yanlışlıkla bir yer yapıyorum.
Of sıkışıyor sıkışıyor. Of.
Lan yanlışlıkla bir şey yapıyorum.
O geçti.
Yanlışlıkla bir şey yaptım.
Abo nereye geldi?
Yanlışlıkla bir şey yaptım.
Bir yerlere geldi. Yunus. Çıkışı buldu mu? No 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 no. Ana buraya geçti. Yunus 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 Yaşar. Yemeğini yedi <laughs> geçemedi. Maglandı Yunus. Düğme var orada.
Oğlum ben buldum, bir tane sandık daha çıktı.
Hadi bakalım gel. Geçti geçti.
Oğlum buraya mı arıyorsun sen? Gördüm. Neden mavi bu?
İpucu. Size biraz basitlik olsun. Bir lav.
Bir lav.
Ama bir yerde durmuş halde.
Aa, anladım ben. Nerede lan o? Gel lan buraya.
Ben de unuttum lan o yeri.
Aa, burada. Arkanda ya, arkanda.
Neredesin? Neredesin?
Buraya oğlum.
Hayır orada değil.
Oğlum ben kazarım ki bu elmas blokları. Oğlum ben çıkarım buradan.
Hayır kazanamazsın. Hayır Yunus öyle değil.
Oğlum.
Hem oradan çıkılmıyor.
Bariyerlere kazayım.
Koş koş gitme.
Neredesin sen?
Buradayım. İpucuyu bak gösteriyorum neredeyse.
Olduğu yere bak. Tamam. Şu an sana bakarak ilerliyorum.
Sıkıştın orada yine.
Sana bakarak ilerliyorum.
Yahya Ameyer 131 donarak öldü.
Ana yine mi oraya gittin? Oraya gitme. <laughs> Oraya kapı. O Yunus. Ah be Yunus. Kaçırdın lan. Lavlı diyorum lavlı.
Lavlı mı? Koş koş koş.
Yunus. Lan!
Ne oldu? Oğlum hepsi aynı yere çıkıyor.
<laughs>
Anam. Anam!
Yok.
Lavlı sandık dedin ya, rastgele tıkladım lava. <laughs> Yani ben bu merdiveni ne yapacağım oğlum? Mal mısın?
Şimdi bir yerden çıkacaksın. Bir yerden oraya yürüye yürüye gideceksin.
Yusuf. Ya ben burada kaldım. Ya.
Yahya gitti, yardım etmen lazım. <laughs> Ya, ikiniz oradasınız. Hala bitiremediler burayı. Raberen, Raberen.
Bir dakika dur dur.
Uhu, Yunus, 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 Yunus.
Yunus.
Şimdi sizi böyle izliyorum.
Kim lan orada?
Yahya. Ya ölmedi. Tamam şimdi oradan bir yerde çıkın işte.
Ya Yunus.
İstediğiniz bir yerden çıkarsınız.
Bir dakika.
Yusuf beni bekle, kaybedeceğiz.
Tamam şimdi yürüye yürüye oraya
Gelme.
Ya.
gideceksiniz.
<laughs>
Oğlum ne yaptı ya?
Yusuf.
Yo maglandın, kaybettin.
Ya Yunus beni itti.
O zaman Yunus'un yanına ışınlan. Yunus dur daha gitme.
Oğlum ben buraya geldim.
Yahya ettiğin gibi bekleyeceksin.
Yahya Ameyer 131, Yahya Ameyer 131,
Gel gel Spiderman olalım.
Spiderman.
Yunus Ameyer 500
Spiderman, Spiderman.
Ha?
konumuna ışınlandı.
Burada tuzak olabilir, olmayabilir.
Olamaz.
Geçin.
Koş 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 koş.
Çekil, çekil. Çekilsene Yusuf ya.
Oo.
Allah belasını Yusuf, ne yaptın?
Bakın burada zıplayamayacaksınız. Sıkıntı burada.
Ne bakıyorsun koyun?
Altta düşerseniz elenirsiniz.
Bir dakika oğlum, burası sıkıntılı ya.
<laughs>
Hızlı koşacaksınız. Evet Yunus geçti.
Ben?
Yunus sen orada bekleyeceksin.
Oğlum merdiven koyup yaparım bunu istesem.
Ya hile yaptı biraz.
Yahya Ameyer 131, Yahya Ameyer 131, Yunus Ameyer 500
Aha. Burada eğlendiyseniz bitti.
Ben
konumuna
Eğlendiyseniz bitti.
yenmem. Ben burada
ışınlandı.
<laughs> Düşüreyim mi?
Ben düşürüm. Ben de düşürüm ben.
Ya.
Ya Yunus!
Tamam Yunus'a ışınlan. Dur Yunus.
Yunus!
İki kere elendi. Yunus Yahya'nın parasını az vereceğim yani.
Yahya Ameyer 131, Yahya Ameyer
Ya.
Bu sefer Yunus bak elenmeyin Yunus.
131, Yunus Ameyer 500 konumuna ışınlandı.
Işınlan.
Yunus Ameyer 500, Yunus Ameyer 500, Yahya Ameyer 131 konumuna ışınlandı.
Ama hile var oğlum. Ben Yahya'yı düşürdüm ya hani.
Ve bitirdin Yunus. Kazanan Yunus.
Ne? Nasıl?
Sen hala oradasın.
Bitti.
Nasıl bitirdin?
Geldi burada bitirdi.
Al al al.
Yunus Ameyer 500, Yahya Ameyer
Yahya.
Şimdi paranızı vereceğim.
131 tarafından
Gelin.
Yahya. Ya oğlum ya Yusuf.
katledildi.
Yanıma ışınlan.
Yunus Ameyer 500, Yunus Ameyer 500, Yusuf
Oğlum bak ya.
Şimdi.
Nerede Yahya benim?
Ameyer 99 konumuna ışınlandı.
Kavga etmeyin. Durun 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 durun.
Ya ver elmasları, ver elmasları.
Hayır tamam onda kalacak, onda kalacak Yunus, kavga etme.
Ya oğlum 18 tane elmasımı aldı. Daha burada buldum ben onu.
Yahya Ameyer 131,
Ya.
İyi de
Yunus Ameyer 500 tarafından
Tamam ben parkurda aldım.
envanter burada, ne alaka?
katledildi.
Ya oğlum ben şurada attım, ben şuraya Yahya'ya attım buraya. Yahya'ya attım şakasına. Vermiyor şimdi.
Tamam boş ver. Al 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 hepsi senin. Zenginsin.
Ya ben burada kaldım. Yemedi içiyorum.
Ya ben kaldım.
Hayır bana ışınlanacaksın.
Ya dur ışınlanmasın, alır bunları. Işınlansın. Lan dur ışınlanır şimdi.
<laughs> Para kasıyor. Al.
Yukarı
Ödülüm bu.
Neredesin?
böyle yukarı bakarak elmas blok at.
Lan mağara game mode'a geç. Kazanan Yunus oldu ve görüşürüz diyorum.
Aa düzgün geçti.
Nasıl ya? O bile gitti.
Şimdi görünüşü göstereyim. Böyleydi. Böyle geçtiler ilk önce buraları.
Oğlum labirent niye bu kadar zordu yani?
Evet.
Lavın içine gitmiş sandık koymuş.
TNT'yi patlatalım mı?
Hayır patlatmayacaksınız.
Ya.
Hatıra olarak kalsın.
Çünkü buraları başka videolar için de kullanacağız.
Ya burası patlamış.
Oğlum o zaman patlıyor. Kötü yaptığımız şeyleri düzeltelim.
Uzak bir yerlere patlatalım.
Yaptığımız yanlış şeyleri.
Uzak bir yerlere patlatacağım ben.
Hayır patlatma, oyun kasıyor.
Direkt patlatma ya, mal mısın?
Ama burada mı?
Çekim için buraları kullanacağız.
Oğlum dur o zaman bozduğumuz yerleri düzeltelim. Bir sürü yer bozduk Yusuf.
Hayır boş ver. Burayı değil.
Sen.
Bunları değil. Bunun yanında.
He. Yusuf bir de sen ne yaptın biliyor musun? Gamemode'a geçip birkaç yer kırdım biliyorsun değil mi?
Biliyorum.
Arkadaşlar burada görüşürüz diyorum. Gelin birlikte uçun.
Gelin şu TNT'leri patlatalım.
Hayır, patlatmayacağız.
Patlatın.
Hayır, biz kullanacağız bu yerleri yo.
Evet, iyi olmalı.
Gel hadi gelin.
Şu düğmeye basayım mı?
Yusuf sen burada patlatma şeyi mi yaptın?
Hayır, basma.
Bu ne? Bu düğme ne?
Hayır, ona dokunma, gel.
Ne?
Allah ya.
Gel. Gelmeseydin keşke.
Lan bir koymayın, bozmayın Yunus.
Ha.
Yok, düşmeyin. Gelin.
Düşmeyeyim.
Lan Yunus yapma.
Oha. Tamam. <laughs>
Gö lan.
Evet.
Ay ne düştünüz?
Ay.
Ve gö.
Oğlum
İsmi gözüküyor. Görüşürüz.